Arkadaşlar merhaba. Bugün Diyarbakır Deva Teşkilatı olarak Sur ilçemizde Sur İlçe Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu Mavi Yelekliler yürüyüşünü yapmak için bir araya geldik. İş bu yürüyüşümüzle ilgili olarak Perşembe günü hem Sur ilçemiz Sur İlçe Kaymakamlığı'na hem de biz Diyarbakır Deva Teşkilatı olarak İl Valiliğine yürüyüş yapacağımız güzergaha ilişkin olarak bilgilendirmede bulunduk. Ancak bu bilgilendirmeyi yapmamıza rağmen Cuma günü mesai saati bitiminde Sur İlçe Kaymakamlığı kırk sekiz saat dolmadan başvuru yapmış olmamızdan dolayı yürüyüşe izin vermediğine dair bize WhatsApp üzerinden bir bildirimde bulundular. Ancak yürüyüşü yapacağımız saat ile başvurduğumuz saat arasında elli iki saatlik bir fark olmasına rağmen ve bunun kayıtlarda açık bir şekilde görünmesine rağmen yapacağımız yürüyüş hukuka aykırı bir şekilde engellenmek istemiştir. Biz de sosyal medya hesaplarımız üzerinden bu yürüyüşü yapacağımıza dair bildirimde bulunduk ve halkımızı da, deva gönüllülerini de bu yürüyüşe davet ettik. Bugün saat ikide yapacağımız yürüyüş ne yazık ki gerçekleştirilmemiştir. Gerçekleştirilememiştir. Elimizden geldiğince emniyet mensuplarıyla diyalog içerisinde yapmış olduğumuz müzakereler neticesinde yürüyüşümüzün amacına ters düşecek taleplerden dolayı ne yazık ki yürüyüşümüzü gerçekleştiremedik. Bizim amacımız Deva Partisi'ni, Ali Babacan'ı, Deva Partisi politikalarını Diyarbakır halkına anlatmaktan ibaret olan bu yürüyüşümüz ne yazık ki engellenmiştir fiili olarak. Anayasa, anayasamızda açık bir şekilde toplantı ve gösteri yürüyüşleriyle ilgili olarak herhangi bir izne tabi olmadan herkesin yürüyüş ve toplantı özgürlüğünün olmuş olmasından bahsedilmek suretiyle bu hak ve özgürlükler tanınmıştır. Ancak yönetmeliklerle, kanun maddeleriyle ya da genelgelerle bu haklarımız, bu özgürlüklerimiz ne yazık ki engellenmiş durumdadır. iki bin on, iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasanın vaz ettiği bütün yükümlülükleri yerine getirmemize rağmen herhangi bir şekilde Deva Partisi'nin yürüyüşüne engel olmuştur.
Ne yazık ki son altı yedi yıldır Türkiye hukuk devleti olmasından geriye doğru hızla ilerlemiştir. Hukuk devletinden kanun devletine, kanun devletinden polis devletine evrilen bu süreçte hiçbir hak ve özgürlükleri ne yazık ki kullanamamaz, kullanamamış hale gel, e, bulunuyoruz. Türkiye'nin seksen vilayetinde mavi yelekliler yürüyüşüne ilişkin hiçbir kısıtlama olmazken, bu yürüyüşlere ilişkin herhangi bir yasak getirilmezken, Diyarbakır'da bu yürüyüşün neden engellenmek istediğini aslında hepimiz biliyoruz. Deva Partisi'nin daha fazla görünür olmasını engellemek isteyen, Deva Partisi'nin politikalarını, Deva Partisi'nin vaatlerini halkın duymasını istemeyen iktidarın ortaya koymuş olduğu bu politikaları biz yok sayıyoruz. Ve herkese buradan sesleniyoruz. Deva Partisi engellenemez. Deva Partisi'ni engellemekle siz hiçbir yere varamazsınız. Hak ve özgürlükleri doyasıya yaşayacağımız bir ülkenin geleceğini hepimiz buradan biliyoruz. Bu yasaklamayı koyanlara da özgürlük ve hukuklarını iade edeceğiz. Burada iki türlü bir yasak var. Biz buradaki emniyet mensuplarının bizimle ilgili takındığı tutumlarla ilgili bir şey söylemiyoruz. Onlara, bu emri verenlere sesleniyoruz buradan. İnsanların haklarını, hukuklarını, özgürlüklerini engelleyerek bir yere varamazsınız. Hukuku askıya alarak bir yere varamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir ve cari olan hukuku, he, cari olan hukuka herkesin de uyması gerekiyor. Bugün bizim burada yürüyüşümüzü engellemek isteyenler çok değil. Yaklaşık altı ay sonra yapılacak olan seçimlerde bu iktidarın gidişiyle nasıl bir hukuksuzluğa alet olduklarını görmüş olacaklar. İki buçuk yıldır Diyarbakır Deva Teşkilatları olarak hukukun yanında yer alarak, adaletin yanında yer alarak, demokrasinin yanında yer alarak çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalarımızın hiçbirinde de ne kamu güvenliğini tehdit eden, ne kamu barışını tehdit eden hiçbir eylemin içerisinde yer almadık. Bir hukuksuzluk varsa, bir adaletsizlik varsa ilk başta buradaki bütün deva teşkilatları buna sesini çıkartacaktır. Biz hukuksuzluğun öznesi değiliz. Biz hak ve özgürlüklerin öznesi olmak istiyoruz.
Bugün burada yaptığı, yap, yaptırılmayan yürüyüşümüze engel olan uygulamaları protesto ediyoruz. Bu protestomuzu da bundan sonraki yürüyüşlerimizde tekrar tekrar ortaya koyacağız. Siz istemeseniz de DEVA damlaları bu ülkenin topraklarıyla buluşacak. Siz istemeseniz de biz Diyarbakır'da Deva Partisi'nin politikalarını, vaatlerini, yapmak istediklerini Diyarbakır halkıyla buluşturacağız. Haftaya da Yenişehir'de olacağız. Ondan sonraki hafta Kayapınar'da olacağız. Bismil'de, Ergani'de, Lice'de, Kulp'ta olacağız. Bizim yapmak istediklerimiz tam da herkesin istemiş olduğu, herkesin nefes aldığı bir Türkiye, nefes aldığı bir Diyarbakır. Bugün yüz elli iki yüz kişilik bir yürüyüşe üç yüz kişilik, dört yüz kişilik polis ekipleriyle güvenliğimizi sağlamak çözüm değil. Biz bu yürüyüşleri daha önce de yaptık. Bu yürüyüşleri yaptığımız zaman hiçbir olay çıkmadı. Bu yürüyüşler sadece DEVA'nın görünürlüğünü engellemek adına yapılıyor. Bunu biliyoruz çünkü Diyarbakır Valiliği hala bizi muhatap almıyor. Bunu biliyoruz çünkü Diyarbakır Emniyet Müdürü hala bizi muhatap almıyor. Türkiye'de, Diyarbakır'da legal bir şekilde parti programını anlatmaya çalışan, partisini tanıtmaya çalışan bir partiyi alalen engellemeye çalışıyorlar. Biz bu engellemelerle yılmayacağız, yılmayacağız. Buradaki bütün arkadaşlarımız yılmayacaklar. Biz her an ve her zamanda hukuka riayet ederek tanıtımlarımızı, yürüyüşlerimizi, esnaflarımızı, halkımızı ziyaret etmeye devam edeceğiz. Bunun bu şekilde bilinmesini e, istiyorum ben. Onun için bugün burada, buraya gelen bütün arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık diyorum. Biz, arkadaşlar biz iktidarın bu mavi yelekliler, mavi yeleklilerden korktuğunu biliyoruz. İktidarın bu mavi yeleklilerden nasıl korktuğunu her gün her gün yaşayarak görüyoruz. Ama korkmasınlar. Biz DEVA iktidara doğru geliyor. İktidara geldiği zaman da en çok onlara, onlar için hak, hukuk, özgürlük diyeceğiz. Hiç şüpheleri olmasın. Herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Demokrasiye atılım derhal bugün. Demokrasiye atılım derhal bugün. Demokrasiye atılım derhal bugün.